İyi akşamlar arkadaşlar. Yeniden şöyle bugün yakın zamanda da takip ettiğimiz hisselere bir bakıyoruz. Şimdi Odaş var sırada. ODAŞ'a özellikle bakmak istedim. Çünkü ODAŞ'ın bugün biraz riskli hareketleri vardı. Hem güzel bir açılış yaptı. Daha dün konuşmuştuk liste videomuzda. Neden yedeklerde diye Odaş. Çünkü ODAŞ'ın buradaki çizgisinde artık yani biraz sıkıntı olduğunu fark etmiştik. Bakın bugün yaptığı, bıraktığı mumlara şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şimdi şu mum açılış mumumuz bugün için 11 Ocak pazartesi günü için. Bu mum tam dün konuştuğumuz gibi oldu. Tam istediğimiz gibi oldu. Aşağı doğru biraz sıkıntılı görünmeye başlıyor demiştik Odaş için. Yukarıya doğru bir mum bırakmalı, bu hale toparlamalı, şu sıkışmaya devam etmeli. Oradan da kırılım olursa olmalı demiştik ama nasıl öteki hisselerde fırsat olarak bahsettiğimiz bir nokta var. Fibo ile trendin yan yana gelmesi, özellikle yukarıdan düşenin böyle desteği sıkıştırması olumluysa şu halde maalesef olumsuz. Çünkü bakın burada Fibo desteği var ama trend yukarıya doğru gidiyor. Yani buraya daha yakın olmak isterken ise trend onu yukarıya gitmeye zorluyor. Açılış olumluydu ama şuradaki mum, bakın şu mum dönüş mumu arkadaşlar. Doji ve yani ters bir mum. Artık buna maalesef kırılım gerçekleşti diyoruz trend için. Yani belli olmaz diyelim hadi yarın için ama şu anda Odaş için geçerli olan yer maalesef bu çizgi halinden çıkmış durumda. Daha çok 3.83 rakamını takip edeceğiz. Ne vardı 3.83'te? Bizim Fibonacci kuvvetli desteğimiz var. Ve ODAŞ'ın unutmayalım ki çok güzel hazırlık formasyonları olmuştu bu 3.83 noktasına gelene kadar. Burada bir formasyonumuz var. Ondan sonra şöyle onaylarımız var. Yani Odaş buralarda biraz dinlenmek istiyor ve bakın şurada bir ne vardı? Kanal vardı değil mi? Kısa kanal. Artık bunu siliyoruz. Geçerliliğini kaybetti. Artık burada uzundan gelen kanalına doğru gidiyor. Şurayı kapatalım. Artık buraya doğru bir yatay hareketler göreceğiz herhalde ODAŞ'tan. Bir iki hafta falan. Eğer şurası kırılamazsa, şurada bakın düşen var. Aralığın 3. haftasından itibaren. Oradan beri bir düşen Odaş görüyoruz. Yani böyle kıramadı bir türlü burayı. Bugün tam orayı denedi. Hatta dikkat ederseniz. Olmadı yine. Odaş dinleniyor yaptığı hareketi ama buradaki hazırlık hala geçerli. Buraya doğru sıkışacak artık. Kısa bir düşenimiz var. Buranın son tarihi ne olur? İşte şu noktaya doğru desek. 3.83'ün altında kalsın. Pardon, altında kalmasın. Üzerinde dursun. Odaş için bekleyebiliriz. Sıkıntı yok. Endekse dikkat.
Özellikle onu söylüyoruz. Endeksin kötü hareket yapması ODAŞ'ı şu kuvvetli desteğinden aşağı sarkıtırsa o zaman Odaş ta buralardan falan nefes almaya başlayabilir. O da sıkıntı olur yani. Hele bir de onu da bozarsa artık nerede tutunur? Görünmüyor. O yüzden dikkat edeceğiz. Şu Fibonacci desteğimiz hem yakın hem kuvvetli. Onu takip etmemiz lazım. Kırmamız gereken çizgi de bu. Bunu kırarsa şuradaki artık alt kanal kırıldı, kısa kanal. Buradaki uzun kanalla şu yakını takip edeceğiz. Uzun kanal da şu. Uzun kanalın üst çizgisi. Bu noktayı takip edeceğiz. Korkmuyoruz, sıkıntı yok. Borsa böyle bir yer. Düşüş var, yükseliş var. Biz takibimizi yapacağız, stoplarımıza bakacağız. Bir şeyi alırken hedefiniz olmalı, stopunuz olmalı arkadaşlar. Nerede satacağını bilmemek de çok tehlikeli bir şeydir. Zamanında satmazsınız, ondan sonra aylarca beklersiniz. Nerede alacağını bilmemek de çok büyük sıkıntıdır. Yeniden oralara gelmesini beklersiniz. Odaş için 3.83'ün altında kalmamalı, kalmadıkça sıkıntı yok diyoruz. Kırması gereken de bu çizgi. Çizgi nereden geliyor? Aralığın 3. haftasından, 22 Aralık'tan beri. Bunu kırmalı. Odaş'ın görüntüsü bu şekilde. Birkaç hisseye daha bakalım. İyi akşamlar.